Merhaba hanımlar. Hepinize saygı, sevgi, selamlarımı sunuyorum. İnşallah iyisinizdir. Hanımlar, kanalıma abone olup yorum ve beğeni de yaparsanız beni mutlu edersiniz. Bugün yapacağımız bu bebek patiğine başlayacağız İnşallah. Beraberce yapmak isteyenlerle yapalım. 6 ay 1 yaş arası giyebilecek bebeklerimiz için bir patik. Bunu 3,5 numara şişle başlıyorum. Ören bayan pamuklu bir iple. Evet, 44 ilmekle başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bu şekilde başlıyorum. İki parmağımı alıyorum. İkisini birden bu şekilde bir çapraz geçiriyorum. Bir bu kısımdan, pardon, çıktı. Bu şekilde yapıyorum. Baş parmağıma doluyorum. Burada ve bunu içinden geçiriyorum. Bu şekilde böyle çapraz yapıyorum. Tığımı, şişimi bu çaprazın içinden geçirip bu şekilde çapraz halde geçiriyorum. Ve 44 tane ilmek atıyorum. Evet, 44 ilmeği ben atayım. Devam edelim. Evet, 44 ilmeğimi attım. Kalan ipimi buraya sıkıca bağlıyorum. Şişimi de kısa bir şiş aldım elime. Uzunluğu gösteremediğim için. Şimdi düz bir şekilde haroşa öreceğiz. Bu şekilde ben haroşaları düz yapıyorum. Arka kısımdan da ön kısımdan da düz örüyorum ve haroşayı bu şekilde örüyorum.
Arka kısımdan da ön kısımdan da düz öreceğiz ve 5 sıra haroşe yapacağız. Arka kısımdan da ön kısımdan da ben bu şekilde düz yapıyorum. Haroşelerimi bu şekilde örüyorum. Evet. Bunu da sıra sonuna kadar geleyim. Evet. Sıra sonuna geldim. Bu şekilde ön kısımdan da arka kısımdan da düz bir şekilde örüyorum. Son ilmeğimi de aldım. Dönüşte bu ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar devam ediyorum. Düz bir şekilde arka kısımdan da ön kısımdan da düz örüyorum ve patiğimizin alt kısmını yapıyoruz. 1 2 3 4 5 sıra haroşa yapalım. Tekrar devam edelim. Evet, ben 5 sıra haroşemi bu şekilde tamamladım. 1 2 3 4 5 ve örgümüzün ön yüzündeyiz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, bir ters örüyorum. Bir düz, bir ters. Bu sırayı sıra sonuna kadar bir düz, bir ters devam edeceğiz. Şimdi bu sıradan sonra Selanik örgümüze geçeceğiz. Evet, sıra sonuna kadar bir düz, bir ters devam edelim. Evet, sıra sonuna geldik. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bu son ilmeğimizi de örüyoruz. Patiğimizin ters kısmına geldik. Şimdi gördüğümüz tersleri ters alacağız. Düzleri bu üç kısımdan değil, bir alt gözden alacağız. Bir altından alacağız. Bir ters öreceğiz.
Tersimizi normal ters öreceğiz. Düzümüzü buradan değil, bunun bir alt sırasından alacağız. Tersimizi ters öreceğiz. Düzümüzü bu uç kısımdan değil, bir tane altından, alt sıradan alıyoruz. Bu sıradan değil, bir altından. Sonra bu ilmeğimizi bırakıyoruz. Tersimizi ters, düzümüzü bir alt sıradan alıyoruz. Bu şekilde tersinden aynı şekilde öreceğiz. Düzünden de aynı şekilde öreceğiz. Terslerimizi ters alacağız. Düzlerimizi bir tane alt kısımdaki sıradan alacağız. Bu üç üstten değil, bu alt sıradan alacağız. Ve bu Selanik örgümüz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra olana kadar aynı şekilde devam edeceğiz. Tersinden de düzünden de hep bu düzlerimizi bir alt sıradan alaraktan devam edelim ve 8 sıra tamamlayayım. Tekrar örelim. Düzünü bu üst kısımdan değil, bir alt sıradan alıyoruz. Tersini normal ters örüyoruz. Düzünü bir altından alıyoruz. Alt kısımdan. Tersini normal örüyoruz. Ön kısımdan da arka kısımdan da aynı şekilde devam ediyoruz. Sıra sonuna geldik. Örmeden alıyorum. Şimdi ilk ilmeğimiz düz olduğu için bir alt sıradan alıyoruz. Tersini normal ters örüyoruz. Düzlerini birer alt sıradan alaraktan devam ediyoruz. Yani buradan değil, bunun alttaki ilmekten alıyoruz. Evet, ben 8 sıra öreyim. Tekrar beraber olalım. Evet. 5 sıra haroşa yaptık. 8 sıra Selanik örgü yaptık. 1, buradan başlıyoruz saymaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi bir üst kısımda düz örgü devam ediyoruz. Tekrar haroşa sırasına başlayacağız.
Ve onun için düz örgü sıra sonuna kadar bu şekilde düz örelim. Tersinden de aynı şekilde düz örgüyle gidip gelelim. Başa kadar gideceğiz. Bir sırada bu arka kısımdan tekrar düz örgü örerek de başa geleceğiz ve tekrar beraber olalım. Evet. Bir gittim, düz ördüm. Tersinden tekrar düz örerekten geldim. Evet, bu şekilde 5 sıra haroşa yaptık. 8 sıra Selanik örgümüzü ördük. 2 sıra düz ördük. Şimdi patiğimizin ön kısımdaki kesme işlemini yapacağız. Tekrar bu kısımdaki örgümüzü, ilmeğimizi boş alıyoruz ve 13 ilmek alıyoruz. 13 tane tek ilmek düz örüyoruz. Haroşeleri ben düz ördüğüm için düz örüyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12 ve 13. Evet, 13 ilmeğimizi aldık. Şimdi 13 ilmek kalana kadar ikişer alacağız bu ön kısımdan. Düz örüyoruz yine. İkişer ikişer alıyoruz. 13 tane alacağız. Tek ilmek. 13 taneden sonra ikişer ilmek alacağız. Bu son kısımda 13 ilmek kalana kadar. Düz bir şekilde örüyoruz. 13 tane tekten sonra ikişer tane alıyoruz hepsini. Evet, sayalım şimdi. 2, 4, 6, 8, 10, 12 ve 13. 2 tane daha 2 ilmek alacağım ve 13 tane kalacak. 13 tane kalana kadar ikişer ilmek alıyoruz. Ve tekrar devam ediyoruz. Bu 13 tane kalanı tekli ilmekler halinde örüyoruz. Evet. Düz bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi örgüm patiğimizin arka kısmına geçtik. Tekrar bir tane örmeden alıyorum. Ve bu sırayı da düz bir başa kadar devam edelim. Düz şekilde örüyoruz ve haroşa oluşturuyoruz. Haroşaları ben söylediğim gibi düz örüyorum. Sıra sonuna gelelim, tekrar devam edelim.
Evet, sıra sonuna geldim. Ne yapmıştık? 5 sıra haroşa ördük, 8 sıra selanik yaptık. Sonra 13 tane tek aldık ve bu arada kalan kısımları kestik. İkişer tane aldık yani. Kaç tane almışız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ikişer tane aldık. Önce 13 tane tekli ördük. 10 tane ikişer tane aldık. Tekrar bu kısımda 13 tane kaldı. Onu da tekli yaptık. Şimdi 16 tane ilmek alıyoruz. Bu patiğimizin son kesme işlemi. İki sırada kesiyoruz. 16 tane 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 ve 16 tane ilmeğimizi tekli alıyoruz bu şekilde. Ve 2 ilmek bir alıyoruz. Burada 2 tane kesme işlemi yapacağız. İkisini bir alıyoruz. İkisini bir alıyoruz. Bu kısımda da 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 ilmeğimiz kalıyor. Evet, patiğimizin kesme işlemi bitti. Şimdi düz bir şekilde 10 haroşa olana kadar devam edeceğiz. Sadece düz örgü öreceğiz. Kesme, artırma artık hiçbir şey yok. Patiğimizin bu boğaz kısmını yapıyoruz. Arka kısımdan da ön kısımdan da sadece düz örgüyle devam ediyoruz. Patiğimizin şimdi bu boğaz kısmını yapıyoruz. Buradan başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 sıra haroşa örelim. Devam edelim. Evet, 10 sıra devam ettim. Şimdi patiğimizi bitiriyoruz. Boğaz kısmının kesme işlemini yapıyoruz. İkişer ikişer alacağız tabii ki. Bu şişimdeki ilmeğimi öbür şişime geçiriyorum. İkisini bir alıyorum. Şişimdeki ilmeğimi sol şişim, sağ şişimdekini sol şişime geçiriyorum ve ikisini bir alıyoruz. İlmeğimi öbür ilmeğe geçiriyorum ve ikisini birden alıyoruz. Bu şekilde kesme işlemini yapıyoruz.
Bu şekilde de alabilirsiniz. Ama öbürü daha kolay olduğu için ben iki şekilde de kesme işlemi yapıyorum. Normal örer gibi örüyorum ve bunu bunun içinden geçiriyorum. Normal örüyorum ve bunu bunun içinden geçiriyorum. Bu şekilde de kesebilirsiniz. Evet, ben kesme işlemini de tamamlayayım. Tekrar beraber olalım. Evet, patiğimizin kesme işlemini tamamladım. Buraya bir tane zincir çekiyorum ve biraz uzunca bir ip kesiyorum. Evet, bu şekilde patiğimiz bitiriyoruz. Şimdi dikme işlemine geçeceğiz. Evet, şimdi ben ipimi iğneme takayım. Evet. Şimdi dikme işlemini yapıyoruz. Bu şekilde. Bu iç kısımdaki dikiş şeylerimizi, örgümüzü karşılıklı alıyoruz. Bu kısımdan almıyoruz. Bu iç kısımdan alıyoruz. Evet, bu şekilde. İç kısımdaki örgümüzün bir bu kısmından bir arkadakinden alıyoruz ve ikisini karşılıklı dikiyoruz. Evet, dikme işlemini de bu şekilde yapıyoruz. Evet, bu dikme işlemini de ben tamamlayayım. Tekrar beraber olalım. Bu üç kısımdaki örgülerimizi alaraktan dikme işlemini devam ettiriyoruz. Alt kısmında dikeyim. Tekrar beraber olalım. Evet, patiğimizin dikme işlemini de bitirdim. Şimdi bu ben incilerle süsledim. Siz isterseniz bir tane buraya çiçek yapabilirsiniz. İsterseniz kurdale takabilirsiniz. O şekilde bağlayabilirsiniz. Ben inciyle yapmak istedim. 2, 4, 5 tane inci diktim. Evet, incimin biraz gözleri küçük olduğu için bobin iplik taktım sağlam olsun diye. Ve bu şekilde incilerimi de dikiyorum. İki kez geçiriyorum.
İncimin içinden ve daha sağlam olsun diye de bobin iple devam ettirdim. Biraz gözleri küçük olduğu için ipimi de iğnemi de ince gözlü bir tane iğne ile yaptım. Evet, bu şekilde aralarına beşer tane selanik örgüsü kalıyor. Bir tane buraya taktım. 1, 2, 3, 4 ve 5.ye tekrar ikinci incimi dikeceğim. Çok küçük incimin gözleri. Evet. Bu şekilde iki kez geçirip incimi dikiyorum. Evet, ben bu kalan 3 taneyi de dikelim. Bu şekilde dikeceksiniz. Tekrar bitiriminde devam bakalım. Evet, incilerini de diktim. Yumuşacık, çok tatlı bir patiğimiz oldu. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Benimle beraber yaparsanız beni mutlu edersiniz. Evet, çok hoşuma gitti. Beğendim. Yumuşacık bir patik oldu. Bunun ileride atkısını ve şapkasını da yapacağım inşallah. Evet hanımlar, bugün de örgümüzün bitirdik ve sonuna geldik. Bir daha görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.